Evet arkadaşlar, şu anda Ankara'dayım ve müthiş bir yere geldim. İnanılmaz güzel bir e, kafe diyelim. Böyle kendimi böyle Fransa, e, Paris e, konsepti olun, olan bir yere geldim.
Evet.
Hatta çaylar inanılmaz. Tatlıyı görmeyin. <laughs> Çaylar biraz farklı. Yanımda hatırlıyorsanız onu da bir sonraki story'de yükleyeceğim. Bir tane beyaz bir elbise giymiştim. Hatta olay olmuştu. Hani böyle giydiği halde ben düz giydim. Kendi kafama göre bir tasarım yapmıştım. Hani o elbiseyle ilgili. Şu anda benim arkadaşım yanımda.
Selam. Ama nasıl güzel taşımıştın.
<laughs> Ya Rus Official biliyorsunuz e, elbiseyi ve designer'ı arkadaşım şu anda. Buradan Petra'ya. Petra da biliyor seni.
Evet.
Common Store ve e, Irmak'a selamlarımızı iletiyoruz. E, ne zaman geliyor senin yeni tasarım? Ankara'da e, benim şu anda günüm böyle geçiyor arkadaşlar. Ha bu arada bir şey söyleyeceğim. Rus e, gerçekten bence geleceğin gerçekten çok iyi markalardan bir tanesi olacak. Arkadaşım o konuda çok güveniyorum.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs> O da beni oradan öyle dinliyor yalnız. Ama onunla ilgili de bir şey söyleyeceğim. Ee, yeni bir koleksiyon geliyor arkadaşlar. Ben gördüm. İnanılmaz
<laughs> Sürpriz. Mart sonunda hazır olacak inşallah.
sürpriz şeyler var.
Takip ederseniz seviniriz. Güzel bir koleksiyon geliyor.
Evet, takip edin çünkü çok güzel koleksiyon geliyor aynen. Geleceğimizin designerlerinden ve buradan e, diğer arkadaşlarımıza da selamlarımızı iletiyorum. Merak ettiğiniz story çektim işte.